Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yiyoruz? Ne yiyoruz? Ne yiyoruz? Doritos'un acılı cipsini yiyoruz. Ama arkadaşlar ben videoyu açmadan önce dayanamadım. Birkaç tane yedim. Aşırı acı geldi. Önceki yediğimde bayağı, bayağıdır acıya hasret kaldım. <laughs> Herhalde bir sürü yemiştim. Ama şimdi ona bayağı acı geldi arkadaşlar. Yüzümü falan yıkadım, ağzımı suyla yıkadım. İç su içtim iki bardak. Olmadı ya. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptım. Ee, Flamin' Hot'ın içine Lay's koydum. Annem bile mısır patlamış birkaç tane için bir beş on bir beş altı beş dört tane mısır koydum. <laughs> Bakalım şimdi yiyoruz. Hazır mıyız? Bu arada gözüm kapalı. Acı mı yoksa değil mi ona bakacağız. Şimdi karıştırıyorum. Bu. Bence bu acıdır. Hadi bakalım. Ne korkuyorum arkadaşlar. Bu zaman gözüm açık yerim. <laughs> Acı. Nereden anladım? Çünkü Flamin' Hot Flame işte yani Doritos kare şeklinde o. Hmm, oval mi? Yuvarlak mı? Çember mi? Yuvarlak şeklinde böyle. Bilmiyorum. O kadar da yakmadı. <coughs> Ben alfa gibi, arı sürücü gibi olamasam da bizim sınıfın en çok acı yiyen kişisi benim yani. Sınıfta en çok benim ya. Ay. Yeter yeter. Bu, bu da bu. <laughs> Şimdi yanımda da içeceğim var.
Yani dersiniz belki. Kız dokuz yaşına, kız kaç yaşına gelmiş hala lol bebekli bardak kullanıyor diye dersiniz ama diyebilirsiniz. Yani ben hala seviyorum. Oyuncakta oynuyorum arada yani. İstediğinizi diyebilirsiniz. Bu arada almak isteyenler için şu an var mı da bilmiyorum ama Çorum A V M'de e, Toy Shop'tan aldık biz bunu. Kas, kasanın orada. Bakalım. Evet, altlardan seçiyorum. Seçtim. Bu acı. <clears throat> Ben niye yukarı kaldırıyorsam? Birileri geliyor, birileri geliyor, birileri, birileri, birileri geliyor. Zehra deneteyim mi o küçücük? Zehra dur. Dur. Şuradan dolan. Küçücük yer, şu kadarcık yerden geçmeye çalışıyor ya. <laughs> Zehra şimdi azıcık ısır bakalım. Bakalım. Isır. Gösterme ye şunu düzgünce. Acı mı? <laughs> Zehra kapat ağzını, ağzını kapat. Biraz daha ye o zaman madem acı değil. <laughs> Hadi siz de içeriden yiyin ama. Acı mı?
Hı hı.
Çok mu acı?
Evet.
Ay. Ama babacığım benimki de çok... Koş, koş anneye koş, koş. Koş suya koş, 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 koş. Ne, sıra sende ben aynı senden hemen. Sen, sen küçüksün daha. Sen deneyemezsin. Zehra da senden biraz büyük ama sen deneyemezsin. Aha, al bunu da hadi. Bu acı değil. Hmm. Bak. Uh. Bu acı diye düşünüyorum. Hmm, neymiş? Ne bakın. Güzel görünüyor.
Uy. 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 Uy.
Şimdi, şimdi bilerek alacağız. Şimdi bakarak alacağız artık.
Eva bak.
Hayır.
Ciddileşti.
Şimdi
Ablacığım içeride bir sürü var ya. Benim azıcığıma şey yapıyorsunuz, dalıyorsunuz.
hadi ye.
Gerçekten. Şimdi ikisini birden yiyeceğim. E yiyorlar. Bir dakika geliyorum. Iı, geldim. Hadi bakalım. Dürüm. Tavuk. E, cips dürümü, acılı dürüm. Ah. Yanıyorum. Öp beni hemen geçsin.
Geçti.
Geçti. Geçti. Oo.
Hadi.
Heh. Ah, yanıyorum. Allah Allah, ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Aa, benim biraz tatlamam ihtiyacım var.